Aren Haber'den hepinize merhabalar. Edirne F tipi cezaevini arayan bir kadın kendini Selahattin Demirtaş'ın eşi Başak Demirtaş olarak tanıtıp Selahattin Demirtaş'la görüşmek istiyor. Cezaevi yönetimi görüşemeyeceğini söylemesi üzerine kadının da Demirtaş'la görüşemeyeceğini anlaması üzerine bu sefer de yoldayım, görüşmeye geliyordum ve trafik kazası geçirdim. Büyük kızımız ağır yaralı, bu durumu Demirtaş'a aktarın diyor. Bunun üzerine cezaevi yönetimi bu durumu Selahattin Demirtaş'a aktarıyor ve acil arama izni çıkarılıyor. Selahattin Demirtaş eşi Başak Demirtaş'ı arayıp ulaşamayınca büyük panik yaşanıyor. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bizlere destek olmak için bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Erzurum'da yaşayan ve kendisini sosyal medyada siyasetçi olarak tanıtan Ş.P isimli bir kadın 31 Ekim 2022'de Edirne F tipi cezaevini arayarak ağlamaklı ve telaşlı bir sesle kendini Başak Demirtaş olarak tanıttı ve Selahattin Demirtaş'la görüşmek istediğini söyledi. Medyascope'tan Ferit Aslan'ın haberine göre Demirtaş ile telefonda görüşemeyeceğini anlayan kadın cezaevine görüşe giderken Diyarbakır çıkışında trafik kazası geçirdiklerini söyledi. Yetkililerden kazada ölü olmadığını, büyük kızlarının ağır yaralı olduğunu, bu yüzden görüşe gelemeyeceklerini Selahattin Demirtaş'a bildirmelerini istedi. Cezaevi yetkilileri de kadının söylediklerini Selahattin Demirtaş'a aktardı. Bunun üzerine Demirtaş'a telefonla acil görüşme hakkı tanınarak ailesiyle konuşmasına izin verildi. Başak Demirtaş'a ulaşamayan Selahattin Demirtaş annesini aradı. Konuyla ilgili bilgileri olmayan Demirtaş'ın annesi ve kardeşleri de büyük bir panikle Başak Demirtaş'a ve diğer aile üyelerine ulaşmaya çalıştı. Başak Demirtaş'a ulaşılmasıyla aileye büyük panik yaşatan olayın gerçek olmadığı ortaya çıktı. Cezaevini arayan kişinin Başak Demirtaş olmadığı Selahattin Demirtaş'a iletildi. Olaydan sonra cezaevi yönetimi ve Demirtaş'ın avukatları arayan kişinin tespiti için Edirne Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulundu. Savcının yaptığı soruşturma sonucunda olay günü Edirne cezaevini arayan kişinin Erzurum'un Yakutiye ilçesinde yaşayan 56 yaşındaki Ş.P adlı bir vatandaş olduğu ortaya çıktı. Kadının kendisini çevresine siyasetçi ve AK Partili olarak tanıttığı öğrenildi. Adresi ve kimlik bilgileri tespit edilen kişiye karşı Demirtaş'ın avukatlarının manevi tazminat davası açmaya da hazırlandıkları öğrenildi. Evet, geldik haberimizin sonuna. Maalesef böyle yaratıklar ve ruh hastaları da var değerli dostlar. Bir dahaki haberimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın.